Ee, Sayın Oturum Başkanlarım, değerli meslektaşlarım, öncelikle Hepatobiliyer Derneği ve Bilimsel Kurul'a nazik davetleri için teşekkür ederim. Ee, çıkar çatışmam yok. Şimdi e, girişimsel radyoloji ve hepatoselüler kanser dediğimizde sadece TAKE ve TARE'den bahsetmiyoruz aslında ama süreden dolayı sadece onlardan bahsedeceğim ben bugün. Ama Birol Hocam'ın da bahsettiği gibi HAIC e, inanılmaz gündemde, biz de merkez olarak kullanıyoruz. E, onun dışında sadece intraarteriyel tedaviler değil, portal ven embolizasyonu, yeri geldi mi e, portal hipertansiyon komplikasyonunu yönetmek adına TIPS'le de devreye giriyoruz. Şimdi temel prensip e, biliyorsunuz ki Zeus Prometheus'u cezalandırdığından beri karaciğerin rejenere olduğunu biliyoruz ve karaciğerin dual kan akımı olduğundan dolayı bizim bütün intraarteriyel tedavilerimiz bu e, temel prensibe dayanıyor. E, ilk intra, aslında ilk onkolojik karaciğer, e, girişimsel onkolojik işlem e, Tito tarafından İtalya'da perkütan etanol enjeksiyonuyla yapılıyor. E, ilk intraarteriyel işlem ise e, Yamada tarafından, pek çok kişi bunu lipiodolü TAKE diyebilir, aslında öyle değil. Yamada tarafından e, intraarteriyel kemoterapetik sitotoksik bir ajanın P V A'ya emdirilip verilmesi, yani aslında H A I C'nin bir türü olarak başlıyor. Sonrasında Konno, lipiodolün, H C C'nin Kupffer hücrelerinin olmamasından dolayı lipiodolün birikimini gösterdikten sonra Yamada tekrar, bunlar aynı grup aslında, e, konvansiyonel e, TAKE işlemini ilk defa gerçekleştiriyor. Şimdi kemoembolizasyon dediğimizde e, ilk başta Yamada ile birlikte konvansiyonel bir TAKE'den, yani herhangi bir sitotoksik ajanı içeri verip arkasına da iskemi yaratacak bir partikülle desteklediğimizde ilk temel mekanizma buydu. Ee, ancak ondan sonra farklı farklı teknikler çıktı. Bütün tekniklerin amacı e, aslında tekniğe e, penetrasyonu arttırmaktı. Şimdi bunlar size hepsi aynıymış gibi gelebilir ama değil. E, bu yüzden hepsinden tek tek birazcık bahsetmek istiyorum. Özellikle yeni arkadaşlar var aramızda. Ee, <clears throat> Şimdi konvansiyonel TAKE dediğimiz, hepiniz benden de iyi biliyorsunuz hocalarım olarak, ee, bir ilaç emülsiyonumuz var. Ee, Bunu lipiodol ile karıştırdığımızda bir sitotoksik etki elde ediyoruz ve arkasından da bir iskemik etki yaratmak için farklı partiküllerle en başta jel formda kombine ediyoruz. Örnek olarak gösterecek olursak eğer, bu çok iyi diferansiye bir tümör. Bakın lipiodolü nasıl tutmuş. Sonrasında lipiodolün uptake'ini de sonrasında görebiliyoruz. Sonrasında ama iki bin altıda bu lipiodolün da, e, kemoterapötik ajanın daha kontrollü salınımını gerçekleştirmesi adına partiküller devreye giriyor ve buna e, eskiler D E P TAKE diye duymuş olabilirsiniz ama artık bizim literatürümüzde D E M TAKE, yani Drug Eluting Microspheres olarak geçiyor. Amaç ne? E, daha kontrollü bir salınım sağlamak, plazma oranını azaltmak e, verilen kemoterapötik ajanın. Ama baktığınızda çalışmalara sağ kalım olarak aslında birbirlerine üstün olmadığı e, görülüyor ama yan etki profili olarak daha iyi. E, buradaki en önemli olay kullandığınız partikülün e, boyutları. E, burada bakın intravasküler düzeyde hapis, hapis kaldığını, hapis kaldığını görüyoruz e, partikülün. Dolayısıyla boyut aslında önemli.
Ee, başta bu yüzden daha da küçük partiküllere girmişken şimdi yeni bu immünoterapötik ajanlarla daha sonra bahsedeceğim. Çok da aslında staz istemediğimizi e, bütün dengeler tekrar değişti ve çok da staz yaratmamaya çalışıyoruz şu an. E, balon take ise yapılan çalışmalarda complete patolojik nekroz, nekroz sağlarsanız eğer e, T T P'nin ve survival'ınızın daha iyi olduğunu gösterdiğinden bu ilacı ben içeriye daha nasıl daha iyi nasıl penetre ederim gibi düşünceler ortaya çıkıyor. E, balon take bir e, akımla içeriye ilacı sokma yöntemi aslında. üç santimetreden büyük tümörlerde ve iyi e, atipik e, E C C dediğimiz tümörlerde özellikle tercih ediyoruz. Proksimalde bir balon şişiriyoruz. Burada bakın e, bir H C C lezyonu. Mouse'um yok. İntraarteriyel boyanmasını görüyorsunuz. Şimdi selektif enjeksiyonda solda gördüğünüzde kontrast verdiğinizde bakın böyle hazy hazy boyanıyor. Ama proksimalde bunu bir balon şişirdiğinizde oluşan basınç farkıyla e, etraftan gelecek kolaterallerle verdiğiniz ilaç daha da içeriye penetre olmaya başlıyor. Ve maksat içeriye daha çok ilacı penetre etmek. Takibinde e, belirgin e, cevabını görüyorsunuz. Bunlar devam ederken yeni immünoterapilerle ve e, immünoterapik ajanlarla ve immüno, immünoterapi, immüno-onkoloji çalışmalarıyla aslında tekrarlayan takenin e, so, ka, sağ kalımı T T P'ye daha efektif olduğunu gösterdiğinden dolayı tekrarlayan take gündeme, gündeme geliyor. Eskiden denirdi ki işte iki e, tedavi sonrası cevap vermiyorsa refrakter take kabul et, başka şeye geç. Şimdi bunu engellemek adına parent arteri, yani verdiğiniz arteri bozmayan ya eriyen nişasta, nişasta bazlı take ya da biyo eriyebilen ama ilaç yüklenebilen e, biodegradable take dediğimiz kavramlar ortaya çıkıyor. Şimdi nişasta bazlı take e, bir, e, bildiğimiz nişasta bir aslında taşıyıcı. Gene kemoterapötik ajanı oraya göndermiş oluyorsunuz. Ama o partikül yoğun, emisyon yoğunluğundan dolayı bir otuz elli dakikalık da bir geçici embolizasyon sağlıyor. Ve kendi kendine amilaz, e, vücudun kendi amilazı bunu yıkıyor. Burada bir örnek. E, şimdi burada sonra sorularda gelecek diye düşünüyorum. Niye buradaki tek lezyonu niye rezeke etmediniz diye. Bunları sonra tartışacağız ama bu hasta zaten sağ lobektomize e, birçok kere başka şeylerden dolayı açılmış. E, burada tek bir lezyonu var. E, kubbede olduğu için mikrodalgaya ya da ablasyona uygun değil. Dolayısıyla bizim embosep'le yaptığımız, nişasta bazlı e, take yaptığımız bir hasta. Ya, e, eriyen partiküllere bakacak olursanız eğer bu beş yıldır aslında var ama e, son bir senedir S U T'a sokmaya çalıştılar. Daha yeni girdi S U T'a. S U T'a. E, ilk Gazi yaptı, ikinciyi de biz yaptık Ağustos ayında. Buradaki bütün amaç verdiğiniz e, feeder'ın, yani bir tümör feeder'ından e, verdikten sonra burada bir staz sağladıktan sonra bunun dört altı hafta sonra geri açılması. Yani size tekrar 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 take yapma olanağı sağlıyor. Bakın birinci seans bir segment altı lezyonu şöyle küçük.
dört hafta sonra ikinci seansında burada bakın staza uğramış e, feeder'ı varken feeder'ın tekrar açıldığını, lezyonun bir miktar farklı şekilde boyanmaya başladığını görüyorsunuz. Yani oradaki alana tekrar biz girip e, içeriye enjeksiyon yapabiliyoruz. Radyoembolizasyona gelecek olursak eğer, bir embolik etki olmadan e, prekapiller düzeyde bir kürecik, e, kürecikleri yollayarak yüksek doz radyasyon e, verme amacına dayalı. E, Y doksan kullanılıyor en çok. E, burada Y doksan stabil olmadığı için stabil bir elemente dön-, dönüşmeye çalışıyor, zirkonyuma dönüşmeye çalışıyor. Dönüşürken de beta radyasyon saç-, e, saçıyor. Bu beta radyasyon enerjisiyle e, biz sitotoksik etki yaratıyoruz. E, penetrasyon, e, penetrasyon iki buçuk milimetre kadar. Şimdi farklı farklı, e, pardon. Tedavi aşamasında bir öncesinde bir teknesyum doksan dokuz işaretli M A sintigrafisi de, de, dediğimiz aslında bizim bir tedavi değerlendirme e, aşamamız olan hazırlık anjiyografisi e, olarak yapıyoruz. Ve burada bir doz hesaplıyoruz. Burada ek olarak nelere bakıyoruz? Olası G I S kaçakları, akciğer şantı, tedaviyi nasıl böleceğiz, tedaviyi kaç aşamada yapacağız, ne doz vereceğiz, bunların hesabını yapıyoruz. Örneğini gösteriyorum. Şimdi bu niye çok önemli? Eskiden biz böyle körlemesine sallıyorduk. Şimdi gördük ki tedaviler, bu çalışmalarla aslında verdiğimiz dozun miktarı ve dozu ne kadar selektif verdiğimiz bizim sağ kalımımızı, işte e, tümörel kontrol yanıtını değiştiriyor. Dolayısıyla bütün çalışmalar e, yüksek doz, yüksek doz, yüksek doz ve süper selektif, süper selektif e, TARE yönünde ilerliyor. E, ama bunun dışında TARE dediğimizde G I S konseylerde şunları konuşuyoruz. Biz bir küratif amacımız mı olacak yoksa palyatif amaçlı mı olacak? Buna göre gene doz hesabımız, verme şeklimiz, nelerle kombine ettiğimiz e, değişiyor. E, küratif amaçlı TARE dediğimizde radyasyon segmentektomi ya da radyasyon lobektomiden bahsediyoruz. Demin e, bir hocam gösterdi. E, future liver remnant'ı da arttırmak istiyorsanız eğer hem tedavi etmiş oluyorsunuz, hem e, o taraf atrofiye giderken karşı taraf kontralateral hipertrofi olduğu için rezektabilite artıyor. Palyatif e, radyasyon segmentektomi bir örnekten yetmiş dokuz yaşında bir erkek hasta, segment sekizde H C C lezyonu. Hazırlık anjiyosunda bulduğumuz, e, içeride C kollu B T ile görüntülediğimiz e, M A enjeksiyonu sonrası yapılan e, TARE işleminde bakın sadece segmenti, sadece o segmenti yaktığımızı görüyorsunuz. Burada bir e, segmental doz dediğimiz dozda iki yüz gray, dört yüz gray kadar dozlardan bahsediyorum. Bu da post altıncı ay kontrol görüntüsü. E, o segmentin tamamen atrofiye neredeyse gitmeye doğru yanaştığını görüyorsunuz. Palyatif olarak baktığımız bir başka örnek göstermek gerekirse seksen iki yaşında bir erkek hasta A F P on beş binle geliyor. E, hastaya önce Nexavar sorafenib başlanıyor ama hasta el ayak sendromundan dolayı ve ileri ishalden dolayı bunu kullanamıyor.
Biz e, TARE yapıyoruz bu hastaya. Şimdi TARE'de en büyük şey, gene doz çok önemli, çok önemli dediğimiz şey, bizdeki en büyük yeniliklerden biri. Eskiden olmayan, şimdi olan ertesi gün Y doksan P E T'i çekebiliyor olmamız. Bu P E T'i çektiğimizde bakın, e, lezyonun tamamen tuttuğunu ama şuradaki ön tarafının tutmadığını görüyoruz. Yani tedavimizi ne kadar verdik, iyi mi verdik, bir yeri kapsadık mı, kapsamadık mı bunu görmüş oluruz. İki, e, nükleer tıp tarafından bir doz hesabı yapılabiliyor. E, tümör ne kadar e, mean absorbed doza ulaştı bunun hesabı olabiliyor. Gerekiyorsa boosted dozlar dediğimiz tekrar TARE gibi yöntemlerle üst üste e, tedavileri arttırıyoruz. Bu hastada ön tarafını TAKE ile kombine etmiştik. E, hastanın beşinci yıl hala yaşıyor. E, beşinci yıl görüntüsünde e, rezidü lezyonumuz var. A F P iki buçuğa kadar düştü ama seksen iki yaşında, şu an seksen dokuz yaşına geldi. Şimdi genel olarak hangi endikasyonlar var karar algoritmasında hasta nakil adayı mı kısmına ben girmeyeceğim. Çünkü bu sıradaki konuşma Bora Hocam gelip bize size anlatacak. Ama e, tek başına kullandığımız gibi demin gene Birol Hoca da rezeksiyonla bir şeyi kombine edebilir miyiz? E, bunu neoadjuvan ya da adjuvan düzeyde yapabilir miyiz? TAKE ablasyona gerekiyorsa TAKE'yi kombine edebilir miyiz? Sistemik tedaviyle kombinasyon yapabilir miyiz? Hep bunları hep beraber düşünüyoruz. E, immünoterapi kesinlikle e, revaçta. İmmünoterapideki e, esas olay ilk baştaki çalışmalar bu Emerald ve e, Precision'da onların hepsinde ardışık tedavi verdiler. Yani TAKE yaptılar, beklediler, sonra immünoterapi başladı. Şimdi anladılar ki aslında sinerjik etki, yani perivasküler alan, le, lezyonun etrafındaki perivasküler ortam o anda değişiyor. Yani o anı yakalamak gerekiyor. Dolayısıyla sinerjik etki daha farklı bir kavram. Bunların sonuçları daha çıkmadı. İnşallah çıkacak. Gene e, bu tar en, en bizim için en önemli konular demin de söyledim. Tümör dozu. Tümör dozunda aslında tümörün, eğer TARE'den bahsediyorsanız eğer hangi partikülü kullandığınız, e, tümörün iyi diferansiyasyonu, kötü diferansiyasyonu siz orayı tamamen yüksek ablatif dozlara ulaştığınız sürece fark etmiyor. Şimdi karar aşamasında demin bir hocam da bahsetti tekrar. Ee, biz eskiden Barcelona kullanırdık ama baktığınızda şimdi Barcelona'da çok çok dikkatli bakmanız gerekiyor. TARE nerede diye hemen göstereyim şurada. Yani sanki aslında da yok gibi, değil mi? Yani işte evre sıfır, evre A'da anca her şey hiçbir şey işe yaramazsa o zaman TARE'ye geçeyim gibi bir kavram var. Klinik pratiğimizde böyle mi? Değil. Ee, ESMO'ya baktığınızda ise ESMO biraz daha farklı. ESMO'da erken evrede, pardon, ve Japonya ve Hong Kong ve Çin'e baktığınızda farklı farklı algoritmalarda Çin'de mesela TARE yok. Japonya'da burada TARE yok, HAIC var. Yani bunların hangisini nereye sokalım? Bunların hepsini aslında birlikte oturup konuşmak gerekiyor.
E, ESMO'dan devam edeceğim. ESMO, e, ESMO'da tek tümörse eğer TARE'yi koymuş buraya. E, gene nakil kısmından bahsetmiyorum. E, ama en çok kullandığımız aslında TARE TAKE'nin birbiriyle dönüştürüldüğü evre e, Barcelona B, e, orta evre. Şimdi burada da baktığınız zaman üçü de var. Yani üçünden kastım D E M TAKE, yani partikül TAKE, TARE, lipiodol bazlı e, TAKE. Burada şimdi immünoterapi ile birlikte kombinasyonları görüyorsunuz. Şimdi olay burada niye, hangisini nasıl seçiyoruz? Esas burada başlıyor. Esas burada hastalığı oturup konuşmaya başlıyoruz. Buradaki olay da TAKE için belli çalışmalara göre e, belli kriterlerin daha TAKE'ye daha kötü, daha, belli lezyonların TAKE'ye daha kötü yanıt verdiği yönünde. Bunlardan biri tümör çapı. Yani beş santimlik bir tümöre kadar çoklu TAKE yapsanız bile beş santimden büyük tümörlerin çok iyi cevap vermediğini gösteriyor. Dolayısıyla burada daha bir TARE yönünde seçim yapıyoruz biz. Bunun e, ref, üçlü se se sequential TARE'lerde de bunu yaptığını ta iki bin on üçte de gösterdiler. Ee, gene TARE versus TAKE diye baktığınızda hem konvansiyonel hem D E B TAKE'de sağ kalımsal olarak hiçbir fark sağlamıyoruz ama lokal tümör kontrolü ve birazdan bahsedecek olan T T P'nin e, daha uzun olması bizi TARE yönünde e, seçime sürüklüyor. İleri evrede bakarsanız eğer gördüğünüz gibi aslında hiçbiri yok ESMO'da. Ama gerçek hayat verilerine baktığınızda sayısız çalışma mevcut. Gerçek hayatta TARE'yi biz en çok e, Barcelona C'ye yapıyoruz. Portal ven invazyonu olana yapıyoruz. E, burada şunu dipnot geçmek isterim. Portal eskiden biz de TARE daha çok yapardık. Şimdi biz daha iyiye dönmüş durumdayız bir, e, bir nebze. Ama e, portal ven invazyonu varken arteriyoportal şanttan geçebilecek bir TAKE aslında partikül düzeyinde yok. Bu çünkü boyutla alakalı. E, arteriyoportal şanttan elip çalacak e, yirmi mikron düzeyinde bir, tare, bir, bir, bir partiküle ihtiyacınız var onu oraya hedefleyebilmeniz için. Kabaca düşünecek olursak eğer, yani kabaca genel olarak baktığımızda e, TAKE mi TARE mi diye düşündüğümüzde her evrede aslında ikisini de her şekilde kullanabiliyoruz. Aslında hastaya göre karar vermek gerekiyor. Nasıl resectable bir hasta olduğu gibi resectable olacak bir lezyon ama hasta inop olabilir. Yani hastanın genel durumu kötü olabilir. E, ameliyata uygun olmayabilir. E, bunlar aynı şekilde e, bizim için de geçerli. Bunların hepsini beraber e, tümör konseylerinde yapıyoruz. Tek bir yaklaşım yok. E, kişisel tıp çok önemli. E, en önemli şey karaciğer rezervini arkada koruyabilmek. E, dolayısıyla lineer bir düşünce, şu tedavi şu şundan iyi gibi bir yaklaşım yerine ben bu tedaviyle bunu daha iyi bir sonuç verecek başka bir tedaviye çevirebilir miyim? Ben birbirimin tedavisini sinerjik etki yaratabilir miyim? Daha çok bu şekilde e, düşünmek gerekebiliyor, gerekiyor. Teşekkür ederim.